Arkadaşlar iyi günler. yirmi altı Aralık iki bin yirmi iki AKEL Coğrafya dokuzuncu sınıf denemesinin soru çözümüne hoş geldiniz. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıda coğrafyanın yararlandığı bilim dalı ve ilgili olduğu alan eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Kartografya harita bilimi doğru. Klimatoloji iklim doğru. Hidroloji su bilimi doğru. Botanik bitki bilimi doğru. Zooloji uzay bilimi yanlış. Zooloji hayvanlarla ilgilidir. Astronomi uzay bilimidir. O zaman yanlış olan E şıkkı oldu. İkinci soru. Yukarıda verilen durumlardan hangisi yanlış bir tarihle eşleştirilmiştir? Türkiye'de en kısa gündüz yaşanır. yirmi bir Aralık. Doğru. Oğlak dönencesinde öğle vakti gölge oluşmaz. yirmi bir Haziran. Yanlış. yirmi bir Haziran'da Yengeç dönencesinde gölge oluşmaz. Oğlak dönencesi güney yarımkürede olduğu için yirmi bir Aralık'ta gölge oluşmuyor. O zaman ikide yanlışlık yapılmış. Yine de devam edelim. üç. Dünyanın güneşe en yakın olduğu gün üç Ocak günberi. Doğru. En uzak deseydi dört Temmuz gün öte olacaktı. üç doğru olmuş. dört. Aynı boylamdaki yerlerde güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Evet, ne zaman? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de doğru. Kuzey yarımkürede en uzun gölge boyu oluşur. Ne zaman? yirmi bir Aralık doğru. Çünkü güneş ışığı yamuk gelir. Ee, o zaman yanlış olan B seçeneği oldu. Evet, üçüncü soruya bakalım. Aşağıda aynı boydaki kağıtlara çizilmiş Türkiye ve dünya haritası verilmiştir. Birinci harita Türkiye haritası, ikinci harita dünya haritası. Evet arkadaşlar, iki tane dünya, e, Türk e, harita var. Birisi Türkiye haritası, diğeri dünya haritası. Aynı düzleme çizilmiş, hangisine ulaşılamaz? Gösterilen alan ne kadar genişlerse ölçek o kadar küçülmektedir. Doğru. Dünya haritası küçük ölçekle çizilir. Birinci haritada ayrıntı daha fazladır. Evet. Küçük alanlar daha ayrıntılı çizilir. İkinci haritada payda sayısı büyüktür. Evet. Küçük ölçekli haritaların paydasındaki sayı değeri daha büyüktür.
İki yer arası mesafe birinci haritada daha kısadır. İşte burada yanlışlık yapılmış. Ee, iki yer arası yani Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna düşünün. Ee, hangisinde daha büyük görülüyor? Tabii ki birinci haritada daha büyük görülüyor. O zaman yanlışlık yapılan D şıkkıdır. Diğer şıkka da bakalım. Türkiye ikinci haritada daha küçük alan kaplamıştır. Evet, bakın ikinci haritada Türkiye neredeyse görünmüyor. Evet, dördüncü soru. Yukarıda verilenlerden hangilerinde coğrafyanın dağılış ilkesinden yararlanılmamıştır? Bir, konveksiyonel yani yükselim yağışlar ısınan havanın buharlaşıp yükselmesiyle oluşur. Burada yok. Niye yok? Çünkü dağılış ilkesi nerede sorusunu cevaplayacaktı. Yön verecekti. Dolayısıyla harita bilgisinden faydalanacaktı. Burada ikisi de yok. İki, kısa süreli ve şiddetli yağışla yağar. Burada da yok. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Üç, ekvatoral iklim bölgesinde yıl boyu karasal iklim bölgelerinde ise ilkbahar aylarında görülür. Evet. Nerede? Ekvatoral iklim bölgesinde. Nerede? Karasal iklim bölgesinde. O zaman nerede sorusunu cevapladı. Burada var. Dört, ülkemizde İç Anadolu bölgesinde daha fazla oluşur. Nerede? Ülkemizde İç Anadolu bölgesinde soruyu cevapladı. O zaman üç ve dörtte dağılış ilkesinden yararlanılmıştır. Yararlanılmayan ilke bir ve ikidir. Yani cevap A şıkkı oldu. Beşinci soru. Yukarıda verilen durumların yaşandığı tarihler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? bir. Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlangıç tarihidir. Evet, Kuzey Yarımküre'de ilkbahar yirmi bir Mart, Güney Yarımküre'de yirmi bir Mart'ta sonbahar oluyor. bir yirmi bir Mart olacak. O zaman cevap ya A ya D oluyor. Devam edelim. Güney Yarımküre'de en uzun gündüz, Kuzey Yarımküre'de en uzun gecenin yaşandığı tarihtir. Ee, Güney Yarımküre'de en uzun gündüz yirmi bir Aralık'ta oluyor. Bizde de en uzun gece oluyor. O zaman iki yirmi bir Aralık olacak. Bir tane daha. üç. Kuzey Yarımküre'de gölge en kısa olduğu tarihtir. Kuzey Yarımküre'de gölge en kısaysa e, güneş dik ya da dike yakın açıyla gelecek. Yani yaz mevsimi yaşayacağız. O zaman yirmi bir Haziran oldu. Cevabımız A şıkkı. E, yirmi bir Mart Kuzey Yarımküre'de ilkbahar. Güney Yarımküre'de en uzun gündüz yirmi bir Aralık. Kuzey Yarımküre'de gölge en kısa yirmi bir Haziran oldu. Evet arkadaşlar, umarım e, istediğiniz sonuçları almışsınızdır. Bir sonraki soru çözümde görüşmek üzere.